on Kasım geldiğinde ne hikmetse bazı insanlar Atatürk'e sevgisi, saygısı, hürmeti, minnet duygusu olan <clears throat> insanlara karşı <clears throat> sanki bir tepki göstermek istercesine ya da e, bazılarında Atatürk'e sövmekle iman tazelediğini, sevap kazandığını zanneden insanlar var. İşte bunlar on Kasım geldiğinde bu nefretlerini, kinlerini e, herkes görsün diye çoğu zaman fake hesaplarla yazıp çiziyorlar. Evvela bu hususta birinin fikri varsa, ki çoğu bilgisiz de, bilgisiz fikir olmaz. Diyelim ki fikri varsa bunu e, fake hesaplarla e, yanlış bir ya da olmayan bir ismin arkasına sığınarak, gizlenerek yapmaması gerekir. Cesurca söylemesi gerekir. Cesurca söyleyebilmek için de dediğim gibi bilgi olması gerekir. Bakınız, ben e, yakın çevremden, tanıdıklarımdan ya da bir şekilde ulaşan, ulaşmak isteyen, e, soru sormak isteyenler tarafından soru sorulan birisiyim. E, sadece Türk tarihi değil, bazen farklı alanlardan da soru geliyor. Tabii ki bunun hepsini bilmek imkansız. Nasıl işte yan yana bir kaş, göz, kulak, burun, bunların hepsi yüzde ve dip, yan yana, yani dip dibeyken bile bunların doktorları, uzmanları farklıysa, e, doktor her şeyi bilemezse tarihçi de her alanı bilemez, imkanı yoktur. Her konunun bir uzmanı vardır. Ya değilse uzmanlık olamaz. Kısacası tarihçi her şeyi bilemez. Ben de bildiklerime cevap vermeye çalışıyorum. Buradan hareketle bana Atatürk'le ilgili çok da soru gelir. Bunlardan bazıları çok kalitelidir. Hakikaten. Bazıları da lüzumsuzdur. Elbette fırsat buldukça bu kaliteli sorulara cevap verdim. Vermeye de devam ediyorum. Ömrümüz olursa veririz. Kızım sağ olsun her zamanki gibi çekiyor sağ olsun. Ee, onun da bazen soruları olur. Konuşuruz, ederiz. Belki bir video çekmedik beraber ama yani o soru sorup ben cevapladım mı? Hayır, böyle bir şey yapmadık. Daha çok evvelinde ne anlatalım diye konuşuruz. Sonrasında video çekeriz. İşte o sorulardan e, zaman içerisinde cevap vereyim. E, seve seve. Fakat şimdi sabah bir kişi niye merak ettiyse etmiş, internete girmiş, yazmış, <laughs> gözümün önüne geliyor böyle. Atatürk'ün boyu gerçekten bir altmış bir mi, bir altmış iki mi diye merak etmiş. Ama yazan, soruyu soran kardeşimiz üniversite öğrencisidir muhtemelen. <clears throat> Diyor ki, hocam günaydın, günaydın.
İlber Ortaylı bir programda Atatürk'ün boyu bir altmış birdir diyor. Doğru mu diye. Açık söyleyeyim, ben merak edip bakmadım bile. Niye bakmadım? Ne fark eder? Bir, bir kere buna takılmaya gerek var mı? Yani bugün bir Hollywood'da ya da ne bileyim Yeşilçam'da, dünyanın herhangi bir film setindeki bir aktörden bahsetmiyoruz ki. Yani o seçmece hani bir seksen beş, bir doksan beş hatta iki metre geniş omuzlar, baklavalar, kaslar, bilmem saçlar ya da ne bileyim kel de olabilir. İşte ne bileyim bir aktörden bahsetmiyoruz. Bir e, sinema starından bahsetmiyoruz. Bir liderden bahsediyoruz. Bir dehadan bahsediyoruz. Dönemin şartlarına göre tarihten bahsediyoruz. Yani bir Napolyon'un boyunun e, çok kısa olduğunu kabul eder genelde tarihçiler. Net ölçüm yoktur. Mustafa Kemal Atatürk harbi öğrencisidir ve askeriyenin ciddiyetini hepimiz biliriz, disiplini herkes bilir. Boyu, kilosu, göz rengi, saç rengi, annesi, babası, eğitim durumu, kardeşleri neyse özellikle fiziksel özellikleri yazılır. Çünkü bazı fiziksel özelliklerinde bir problem varsa e, kabul edilemez. Devşirme ocağında ya da Osmanlı ordusunda bile bazen askere seçilirken e, çok uzun olması ya da çok kısa olması bir durumunda bile kabul edilmezken <clears throat> çok daha yakın tarihte harbi öğrencisinin de fiziki özellikleri dikkate alınırdı, bilinirdi. Daha doğrusu ona göre hareket edilir. Mustafa Kemal Atatürk de diğer arkadaşların olduğu gibi e, boyu ölçüldü bir yetmiş dört. Şimdi İlber Ortaylı diyelim ki yanlış biliyor. Ya da doğru biliyor, o an için yanlış söyledi. İlber Ortaylı başta olmak üzere yaşayan ya da vefat eden tarihçilerin hepsini ve gelecekteki tarihçileri de kastederek, hepsini dahil ederek şunu diyorum. Tarihçi dediğimiz bir insandır. Tarihçi eğer, bakınız burada nutuk, bunu yayına hazırlayan da bir insan. Nutuk adı üstünde konuşma demektir. Nutuk atmak, natıktır. Konuşan da natık demek. Nutk, nutkun topluluğu, nutuk. Bunu söyleyen de insan. Bunu yayına hazırlayan insan, dizgisini yapan bir insan. Nutuk okuyan kişi dili sürçmüş olabilir. Bir insan yanlış söylemiş olabilir. Mesela iki şehri karıştırmış olabilir. Sivas'la Erzurum'un kafası o an için karıştırmış. Bu mümkün müdür? Mümkündür. Belki o zaman düzeltilmiştir. Gözden kaçmıştır. Vardır demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Sonra bunu yayına hazırlayan İbrahim Şimşek, Şimşek ki bunu bana imzalı hediye etti. bin dokuz yüz yirmi beş miydi doğumu? Sanırım yirmi beş doğumluydu merhum. Vefat etti. Bunu yayına hazırlayan da bir insan hata yapabilir. Hafızayı beşer, hafızayı beşer nisyan ile malüldür demiş atalarımız. Yani hafızaya güvenirsek yanıltabilir bizi.
Demek ki hepimizin hata yapma ihtimali var. Hafızamıza yüzde yüz güvenmeyeceğiz. İlber Ortaylı'nın hafızasına güvenerek e, yaptığı bu konuşma yanlıştır. Mustafa Kemal Atatürk bir altmış bir, bir altmış iki değildir, bir yetmiş dörttür. Ve az önce dediğim gibi Mustafa Kemal Atatürk bir altmış iki değil bir elli iki olsa ne fark eder? Onun dehası aşikar. Zaten dediğim gibi e, Harbiye'ye dahil olabilmek, kabul edilebilmek için belli bir boyun üzerinde e, ya da çok daha uzunsanız belli bir boyun altında olmanız gerekiyor. Yani fiziki olarak sağlıklı olmanız gerekiyor. Şimdi bu en bana göre en basit, en gereksiz soru. Daha önce soruldu ve sabah sorulduğu için bu soruyu aradan çıkaralım diyorum. Diğer, bence bu en basit, en gereksiz soruydu. Diğer en önemli soruya gelelim. Daha doğrusu en önemli sorulardan birine gelelim. Diyor ki efendim bir gecede dört bin hocayı astırdığı doğru mu? Kaynak diyorsunuz karşı tarafa. Falan kişi, filan hoca, işte X e, şey, Y siyasetçi, bilmem işte şu tarihçi, bilmem bu araştırmacı, şu yazar. Bakınız yine insandan bahsediyoruz. Bazen insan art niyetli değildir, hafızasına güvenir, yanıltır. Bazı insanlar da duygusal davranır. O duygusallığıyla birlikte kin duygusu, nefret duygusu, bazen de tam tersi sevgiyle, aşırı sevgiyle birlikte yüceltme duygusu, farkında olmadan paganistliğe doğru evrilir, farkında bile değildir. Nedir? Yine özünde insan duygusal davranabilir, hafızasına güvenip işte e, yanıltabilir. Hafıza sonu oyunlar oynayabilir hafıza insana. Yüzde yüz hiç kimse doğru değildir. Ve az önce bahsettiğim gibi eğer art niyetliyse, nefretle yazıyorsa, nefretle konuşuyorsa ki az önce bahsettiğim mesele, yani Atatürk'ün bir gecede dört bin hoca astırdığı, bunu da işte şapka inkılabına karşı gelenleri astırdığı, bilmem şurada okumuş da bilmem bunu okumuş da, e, bakınız böyle bir şey yok. Eğer olsaydı belgesini böyle çarşaf çarşaf derler yani yayınlarlardı. Böyle her sayfaya belge koyardı. Bu arada rahmetlinin el yazısını e, saklamıştım. İçinde duruyor.
Velhasılı tabii ki video saatler sürebilir. Ama hem siz sıkılmayın diye parça parça başka zaman konuşalım bazı kısımları. Hem bizim de işlerimiz var. Kızım senin sınavın var. Yani onun işi var, benim işim var. Birazdan rektör yardımcısıyla ve bir elektrik mühendisiyle arazide çalışmamız olacak. Daha doğrusu yerinde bir tespit yapmaya gideceğiz. Yine yakın dönem tarihimizle ilgili bir eserin kıymetinin daha farklı, daha güzel anlaşılabilmesi adına yerinde bir çalışma için gideceğiz. O randevuma da geç kalmayayım. Bu videonun altına yorum olarak merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Dediğim gibi yani gereksiz de olsa e, soruya cevap veriyorum. Gördüğünüz gibi Atatürk'ün boyuyla alakalı ya da daha farklı iddiaları gündeme getirebiliyoruz. Videoyu kapatmadan şu kadarını söyleyeyim. E, tarihi bir hadiseyi değerlendirmek için e, dönemin şartlarını dikkate almak gerekir. O yüzden e, işte Türkiye'nin bilmem kaç katı toprak, işte vatanken Atatürk küçücük bir yere hapsetti gibi bir iddia o kadar komik ki, iddia yani bilgiyle yapılmayan bir iddia. Bu ya asla ciddi alınacak durum değil ama böyle biraz kronolojik olarak Osmanlı tarihini ve Cumhuriyet'in ilk yıllarını kapsayan bir kronolojik olarak hatırlama, hatırlatma iyi olabilir. Önümüzdeki videoda bunu konuşalım. Ee, tamam mı kızım? Unutturma. Bugün eğer erken gelirse bugün yapalım. Olmazsa yarın konuşalım. Görüşmek üzere.